İmplant tedavisine başlamadan önce dikkat edilmesi gereken birkaç tane durum var. Bunları sizlere anlatmak istiyorum. Birincisi hastanın klinik muayenesi. Hastanın implant yerleştirecek bölgesi ilk önce gözlemlenir. Burada boşluğun durumu, genişliği, kalınlığı, karşılıklı olarak dişlerle durumu, yandaki dişlerle durumu incelenir. Yumuşak doku tekrardan yandaki dokularla incelenir. Yani dudakla, yanakla, yumuşak dokuyla olan durumu değerlendirilir. Daha sonra radyolojik muayeneye geçilir. Radyolojik muayene nedir? Bir implant tedavisi yapılmadan önce mutlaka bize bir bilgi verecek bir panoramik röntgenin çekilmesi gerekiyor. Panoramik röntgende implantın yerleştireceği bölgeyi iki boyutlu olarak görebiliyoruz. Burada karşılıklı olarak yine tekrardan dişlerle olan ilişkisi, yandaki olan dişlerle ve köklerle olan ilişkisi gözlemlenebiliyor. Ayrıca anatomik oluşumlarla oradan geçen önemli sinirler, arterler, damarlar, boşluklar ve başka önemli hususlar ne varsa anatomik organlar incelenebiliyor ve implant tedavisine bir ön teşhis koymamıza yardımcı olabiliyor. Kesin teşhis burada 3 boyutlu tomografiyle yapılıyor. Nedir bu 3 boyutlu tomografi? Dental tomografi 3 boyutlu bir röntgen filmidir. Burada dental implant yapılacak bölge 3 boyutlu olarak inceleniyor. Burada kemiğin kalınlığını da aynı zamanda görme imkanımız var. Ve bu kemik kalınlığının haricinde kemiğin yapısını da inceleyebiliyoruz. Yani kortikal kemiğin kalınlığı, spongios kemiğin durumu, yandaki dişlerle olan ilişkisi ve anatomik oluşumlarla olan milimetrik olarak ilişkisini gözlemleyebiliyoruz. Üçüncü bir önemli bir husus hastanın sistematik durumu. Eğer herhangi bir sistematik rahatsızlığı varsa mutlaka bunu ilgili doktorla konsültasyonunu yaparak değerlendirmesini yapıyoruz. Kullandığı ilaçlar çok önemli. Vitamin seviyeleri çok önemli. Bunlar hepsi değerlendiriliyor. Kanama zamanı ve pıhtılaşma zamanı da çok önemli operasyon açısından. Bunlar da değerlendirildikten sonra hastayı dental implant operasyonuna alıyoruz.